Arkadaşlar, herkese selamlar. Bu videoyu Kanada'dan hazırlıyorum. Kanada'nın e, bizdeki sarı siteleri olan siteden size birkaç tane örnek göstermek istiyorum. Burada dört tane gayrimenkul seçtim. İlk şuna bakalım bir şeklen. Önce fotoğraf kalitelerine bakalım. Fotoğrafın kalitesinden daha çok beni burada mutlu eden mimari projesi var. Bu çok önemli. Hem insanlar ne aldığını, nasıl bir ev aldığını görüyor. Hem de eksperlerin işi kolaylaşıyor. Buradan metrekareye daha rahat ulaşabiliyoruz. Çünkü genelde yardım için aradığımız emlak danışmanı arkadaşlar metrekareyi biraz şişirebiliyorlar. Hmm, geri gelemiyorum. Niye gelemiyorum? Onun dışında göstermek istediğim sekiz yüz yirmi beş bin dolar istiyorlarmış burası için. İşte kaç yılında yapıldı, kaç metrekare olduğu, yıllık emlak vergisini ve bu gayrimenkulün daha önceden kaç paraya el değiştirildiği, o detayların hepsi yazıyor ilanda. iki bin on dokuz yılında sekiz yüz on yedi bin beş yüz dolarmış burası. Şu anda da yedi bin beş yüz dolar daha fazlasını satmaya çalışıyorlar. Yani gene pazarlık yapılıp aynı fiyatlar ya da sekiz yüz bin dolara burası alınabilir. Yani altı yılda burası baktığınızda hiç değer kazanmamış. Bir de burada da enflasyon var. Yani yıl yüzde yıllık iki de olsa enflasyon var. Ee, burada asıl söylemek istediğim, Türkiye'den gayrimenkul danışmanı arkadaşlar insanları yurt dışında gayrimenkul almaya teşvik ediyorlar ama sonucunu hiç düşünmüyorlar. Çünkü yani gayrimenkul danışmanı bir insana para kazandırdığı takdirde o müşteri her zaman o danışman arkadaşla çalışır. Ama işte yurt dışından yer al, şöyle para kazanacağım, böyle para kazanacağım diyorlar ama yani yurt dışından para kazanma olasılığı çok zayıf. Başka bir örnek göstereyim. Downtown'da yedi yüz elli bin dolara istiyorlarmış. iki bin yirmi ikide burayı yedi yüz elli bin dolara almışlar. iki bin on dörtte yaklaşık on bir yıl önce de beş yüz otuz bin dolar almışlar. on bir yıl, yılda yaklaşık yüzde kırk beş prim yapmış. Ama bu diğer masrafları falan hesapladığınız zaman yıllık, e, emlak vergisini falan hesapladığınız zaman bunun emlak vergisi ne kadarmış? iki bin iki yüz. on bir yılla çarpsanız zaten yirmi beş bin dolar şeyi var bunun. Emlak vergisi var. Bir sekiz yüz on bin dolar da aidatı vardır buranın. Bir de enflasyon düşündüğünüz zaman bur-, burası da zarar. Başka bir tane daha açayım.
iki bin yirmi yılında beş yüz on yedi bin dolara almışlar. beş yılda altı yüz bin dolara satmaya çalışıyorlar. Tabii bu talep edilen fiyat, yani bu fiyata da satılmıyor olabilir. Bizdeki gibi yüksek oranlı indirim yapmasalar bile ufak tefek indirimler burada da oluyor. Şu daha ilginç. Şu büyük bir ev seçtim. üç milyon üç yüz seksen dokuz bin dolar talep ediyorlar. Geçmiş fiyatlarına baktığım zaman iki bin on yedi yılında üç milyon iki yüz elli bine satılmış. iki bin yirmi yılında iki milyon sekiz yüz yetmiş beş bine. Ya acil bir durum oldu satıldı. Yani ya da işte değişik bir olaylar oldu. Böyle şey olmuş. Şu an istenilen fiyat da bu. Yani yurt dışından gayrimenkul almaya yönlendirirken bence bir kez daha düşünmeniz gerekir. Diyeceklerim bu kadar. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler.